Rahim ağzı kanseri kadınlarda sıklık açısından dünyada dördüncü sıklıkta görülmekte olan kanserdir. Aynı zamanda öldürücü konusunda da dördüncü sırada yer almaktadır. Rahim ağzı kanserine en sık neden olan etken H P V virüsüdür ve bu cinsel yolla bulaşan bir virüstür. Rahim ağzı kanseri oldukça ileri aşamalara geçebilmekle beraber hastalık konusunda çok ciddi avantajlarımız var. Bunlardan öncelikle bu hastalığı önleyebiliyoruz, tarayabiliyoruz ve tedavi edebiliyoruz. E, hastalığa en sık H P V enfeksiyonu neden olur demiştik. H P V cinsel yolla bulaşan bir hastalık. Öncelikle e, güvenli cinsel ilişki yaşayarak H P V bulaşını engelleyebiliriz. Bunun dışında son yıllarda geliştirilmiş olan H P V aşısı bu konuda oldukça başarılıdır. Ülkemizde ulusal kanser taraması stratejisi kapsamında otuz ila altmış beş yaş arasında kadınlar H P V bazlı ve gereğinde simirli taranmaktadırlar. E, Bu tarama sağlık ocaklarında, devlet hastanelerinde ve hastanemizde yapılmaktadır. Tarama sonuçlarına göre anormal bulgular durumunda hastalar kadın doğum uzmanlarına ve biz jinekolog onkologlara gönderilmekte, refer edilmektedir. Böyle hastalara biz risk faktörlerine göre, oluşan bulgulara göre gerekirse kolposkopi işlemi uygulamaktayız. Kolposkopi işlemi aynı vajinal muayene gibi hastaya bir acı vermeyen, uygulaması basit bir yöntemdir. Bunu kabaca şöyle ta- tanımlayabilirim. Rahim ağzına bir büyüteç yardımıyla incelemekteyiz ve bu sırada bir bazı boyalar uygulamaktayız. E, muayene sırasında eğer şüpheli bir alan görürsek biyopsi al- almamız gerekebiliyor. Bu biyopsinin sonucuna göre de hastayı hangi sıklıkta takip edeceğimize veya hangi tedavi uygulayacağımıza karar veriyoruz. Sonraki aşamada ise eğer aldığımız biyopsi sonuçlarında e, rahim ağzı kanserine ilerleyebilecek lezyon saptarsak bunun tedavisini ve takibini yapmamız mümkün oluyor. Hasta duruma göre konizasyon işlemi, bunun yanında e, L I P dediğimiz konizasyon işlemini elektrik akımı yardımıyla yaptığımız işlem, e, duruma göre e, rahim ağzının e, geniş bir şekilde çıkarıldığı trakelektomi ameliyatı, e, daha ileri aşamalarda rahim alınması, radikal histerektomi ve bunun yanında hastaların durumuna göre cerrahi uygulamaksızın radyoterapi de uygulayabilmekteyiz. Ve bu yöntemlerin cerrahi olsun, radyoterapi olsun hepsi de rahim ağzı kanserinde oldukça başarılı sonuçlar vermekte. Yine şunu söylemek istiyorum. Rahim ağzı kanseri hastalarımız düzenli bir şekilde taramaya geldikleri sürece asla korkutucu bir hastalık değildir. Önlenebilir, taranabilir ve tedavi edilebilir bir hastalıktır. Bu nedenle otuz ila altmış beş yaş arasındaki her kadını beş yılda bir H P V testi vermek üzere e, sağlık ocaklarına, kadın doğum uzmanlarına e, başvurmalarını tavsiye etmekteyim. Sağlıklı günler dilerim.